Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yusuf Alp'le size güzel bir video çekeceğiz. Bu video CS oynayanlar için. Yusuf Alp, başlat haritayı. Arkadaşlar Yusuf Alp'in sesi size pek gelemeyebilir. O yüzden onun söylediklerini ben size söyleyeceğim zaten. En yakın zamanda da güzel bir ekran kaydı alma uygulaması yükleyeceğim zaten. Videolarımızı daha güzel bir şekilde şey yapması için. Haydi Yusuf, başlat.
Tamam. Arkadaşlar size
Evet, Dust 2 Hide and Seek haritası arkadaşlar. Okey. Arkadaşlar haritanın da Dust 2 Hide and Seek zaten en popüler haritalardan biri. Eğer CS oynuyorsunuz kesinlikle bu haritayı biliyorsunuzdur. Hemen Yusuf Alp başlatsın. Bu harita öğretim videosu olacak. Ya bazı gizli yerleri göstereceğiz. Kolay olanları, zor olanları, orta olanları. Evet, ikimizin de zaten öyle olacağız. İkimiz de yani size güzel saklanma yerleri göstereceğiz. Heh.
Bir tane bayrak var ya.
Evet. Evet. Arkadaşlar harita gayet güzel bir harita. Yani eğer istiyorsanız kesinlikle bu haritayı yükleyip oynayabilirsiniz. Ama eğer diyorsunuz ki hani ben CS'ye yeni başladım işte böyle haritaları şey yapmak istiyorum ama hani bulamıyorum diyorsanız bakın Hide and Seek, Dust 2 Hide and Seek Source 2. Burada hemen yüklüyoruz. Peki TR'ye geleceğim şimdi. İndiriliyor, tam indiriliyor. Tamam, AT'ye geleceğim, bekle. Arkadaşlar. Yok, onu da öğretelim. Arkadaşlar kolaydan saklanma yerleri kolaydan ortadan zora kadar gidecek. Kolaydan zor yani. Kolay, orta, zor olacak. Evet. Oyunda istediğiniz bıçağı seçebiliyorsunuz. İstediğiniz skin'i alabiliyorsunuz. Skin dediğim de yani komik böyle şey skinlerden bahsediyorum. Hemen bir suyumuzu içelim, unutmayalım. Evet. Şimdi bir yüklensin bakalım. Biliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi otomatikman AT olduk. Bakın bıçaklarımız burada. Şimdi ben burada mesela karambit almak istiyorum ama benim bıçağım yok. Karambit şey yapsana. Benim bıçağım yok şu an. Karambit şey yapsana.
Arkadaşlar
Heh. Bakın arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? Karambiti direkt verdi. Ve buradan da skinleri alabiliyorsunuz. Şu kedi, kopak balığı, Among Us. Bunları da sanırım bir kere vurunca oluyor diye biliyorum.
Yani bir kere oldu.
Da olmadı. Niye olmadı?
Merhaba, ben göstereyim.
Evet, şimdi Yusuf Alp bize kolaydan başlayarak göstermeye başlayacak. Hadi Yusuf, sendeyiz. Yusuf, kolaydan başlayalım. İlk kolay olan yerleri gösterelim.
Kolaydan başlıyoruz.
Bu B'nin köşesi arkadaşlar. Bunun içinde saklanılabilir. Ama bunlar kolay olanlara bakın.
Şimdi kolaydan
Evet, hala kolaydan devam ediyoruz. Bakın buraya çıkıyoruz.
böyle sonra buradan bu kutunun buraya içine giriyorsun.
Buraya zıplayıp içine girebiliyoruz. Bir saniye, bir deneme yapmam lazım.
Bu böyle
Arkadaşlar çıkmak için de Yusuf Alp'in dediğine göre buralarda bir yerlerde merdiven var. Ve o merdivene tırmanıyoruz ama ben çıkamadığım için biraz sıkıntılı oldu. Neyse, bunun içi
bir yer daha var.
tam bir yere daha gidiyoruz.
Buradan buraya.
Işınlanmaları da göstereceğiz değil mi Yusuf?
Evet.
Aynen. Bakın ışınlandı arkadaşlar. Niye? Neyse, buraya atlamayacağım arkadaşlar şimdilik. Çünkü o zor olan bir yer. Zor olan kademede olduğu için daha zor da olacak. Tamam, gel. Bir dahaki videomuzda eğer videoya 30 like gelirse orayı da gösteririz. Şimdi gel bakayım, kolaylardan devam. Evet. Böyle zıplayıp buraya çıkabiliyorsunuz. Ne oldu Yusuf? Çıkamıyorum. Tamam. Burası var arkadaşlar. Buranın arkasına falan gelinebiliyor şuralar falan. Bakın şöyle göstereyim. Şuralardan. Nereden giriliyordu? Bir de arkadaşlar şu çöp kutularından birinde sanırım bir şey olması lazım. Saklanılıyordu. Evet, şu şekilde. Bu da kolaylardan biri. Şimdi şöyle devam. B'ye mi geleyim? Geleyim. Tamam. Geliyorum. Evet şimdi. Heh, tamam, evet. Fark ettim. Bu merdiven aynen, bu hile. Bu taktik.
Yani burası da gayet iyi bir yer. Bu da kolaylardan biri. Şimdi ortalara geçelim istersen.
Geçelim.
Aa. Buradan mı atlıyorduk? Yok.
Buradan
Şuraya doğru belki atlayabilirsiniz. Aynen oraya doğru atlayabilirsiniz. Oraya şöyle çıkılıyor arkadaşlar. Şimdi Yusuf bize gösterecek.
ama hangi yer
Tam herhangi bir yere çıkış. Tamam. Tamam, Yusuf'un çok çok daha özel yerleri olduğu için atladım. Bakın arkadaşlar aynen buraya ışınlanıyor. Gayet güzel. Aynen şöyle. Evet, Yusuf bayağı buranın prosu olmuş. Bakın buradan istediğiniz dediğim gibi yine bıçaklar alıyorsunuz. 2 dakika dur, ben bir kelebek alayım bari. Bir de kelebek var mı? Var şurada. Ben niye alamıyorum hiçbir şey? Allah Allah ya. Heh, sağ. Heh, ah.
Arkadaşlar
Al. Al bana bıçak al, bana bıçak al. Kelebek al.
göstermiyorum.
Aynen buraya nasıl girildiğini şu anlık göstermeyeceğiz. Kelebeği alsana Yusuf. Heh, bakın arkadaşlar. Şöyle mis gibi bir şey.
Buraya
Neredesin ya? He, burası. Burayı biliyorum ya. Evet. Şurası da bir şey var mıydı burada? Aynen bu kapı da var. Aynen bu şekilde.
şimdi
Bakın bu şekilde. Kapıdan kapıdan Yusuf kapıdan. Aa, zıplama var doğru. Bir saniye ben bir geleyim hemen. Şak. Ben de öldüm. Round berabere dedi. <laughs> Evet arkadaşlar. Maç iptal edildi. Allah. Aynen yerlerimiz bu kadardı. Görüşmek üzere. 30 like atın. Bu sayede yeni video gelebilir. Görüşmek üzere.